Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhanallah ve bihamdih la şerike leh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Çok değerli mümin kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu sizleri darda bırakmasın. Darda kaldığınız zaman da Rabbim size hayırlı kapılar ihsan eylesin. Çünkü zorda kalan, darda kalan insan bir merhabaya bile muhtaç olur. Bir merhaba, bir selam, bir hal hatır sorma, bir kişinin gözlerinin içine bakarak nasılsın demesi, hepsini muhtaç kalır. Ama Allah Celle Celaluhu darda kalanın imdadına yetişendir. Kul Ya Rabbi, Ya Rabbi demişse Rabbim lebbeyk ey kulum der. Çünkü insan bu dünyada yalnız olabilir ama sahipsiz değildir. Allah yaratıp başıboş bırakmaz. Onun kaderinde onu bekleyen sürprizlerin de sahibi Allah'tır. Merhameti engin, sınırsız olandır. Annenin şefkatinden bin kat daha fazla kuluna merhamet edendir Allah. Muhakkak planlar vardır. Evet. İşte biz ona iman ediyoruz. Rabbimize iman ediyoruz. Allah bu imanımızda da bizi şaşırtmasın inşallah. Tabii biz sessiz kaldığımızda da sessizi sessiz söyleriz. Sessiz kaldığımızda da biz yine sessiz oluruz. Çünkü o Allah kulun sesini açığa çıkarttığında da duyar, sesi içinde bıraksa da yine duyar. O kalplerden geçenden haberdar olandır. Tabii bunlar hepsi iman meselesi. İnanan için. İnanmayan insan için problem yok. Ama Allah inanmayanların da Rabbidir. Bunu unutmamak lazım. Rabbim dileseydi canını alırdı. Hala yaşıyorsa bir insan, zalim de olsa, kafir de olsa, onun da Rabbi yine Allah'tır. O isterse bilmesin, o kabul etmesin, fark etmez. Ben gündüz güneşe gözümü kapatsam, güneş yok desem, O beni bağlar sadece. Karşındaki insanlar güler. Gözünü açarsan görürsün güneşi der. İşte iman da böyle bir şey. İnanırsan farklısın. İnanıyorum demek aslında benim gözlerim açık demektir. Ben nereye baksam Allah'ın bir ayetini görüyorum demektir. Çünkü Allah-u Teala'nın bir Kur'an'da okuduğumuz ayetleri vardır. Bir de tabiattaki, şu doğadaki ayetler vardır. Yaprağın düşmesi bir ayettir. Çünkü vakti geldiğinde de o kurumuş dal yine çiçek açacak, yine yapraklar verecek, meyveler verecektir. Hepsi ayettir onların. Yerden çıkan bir tek naneden yediklerimiz hepsi ayettir. Arının bal yapması ayettir. Sineğin vızıldaması, yeri geldiğinde sana konması ve seni ısırması, o da ayettir. Hayatta hiçbir şey tesadüf değildir. Her şey çok ince bir hesap ile, çok ince bir hesap ile böyle dönüyor. Olduklarımız, olmadıklarımız, arzularımız, hayallerimiz, hayallerimizin suya düşmesi, onda bile hayır vardır. Merhametli olmamız, sevmemiz, sevilmemiz. Evet. Ama acı olan şey sevginin kıymetini bilinmemesidir. Sevgi çok ağırdır aslında. Çünkü Allah yeri göğü sevgi üzerine yaratmış. Sevmiş yaratmış. Sevgiyle yaratmış ve sevgi tohum olmuş. Her şeyi harcarsan biter, sevgiyi harcarsan artar. Bu nedenle Peygamberimiz öyle diyor. Birisi geçiyordu, sordu yanındaki kişiye. O kim dedi? Ha, o dedi benim arkadaşım, ben onu çok severim dedi. Peki sen ona sevdiğini söyledin mi dedi. Yok, söylemedim. Git söyle dedi. Kalktı bu, gitti arkasından. Salih, Salih! Seslendi. Ne var dedi. Ben seni Allah rızası için çok seviyorum dedi. Hayırdır ya dedi. Bayram değil, seyran değil, nerede çıktı bu dedi. Demin Peygamberimiz bana öyle söyledi. Git ona sevdiğini söyle dedi. O zaman döndü. Ben de seni seviyorum dedi. Sevginin açığa çıkması bile Peygamberimiz emridir. Bugün insanlar var, sevgiyi saklıyor. Ya söyleyeceksin ya. Ya söyle. Sevgiyi haykır. Çünkü sevgi Allah'ın ayetidir çünkü.
Gönüllere sevgiyi koyan Allah'tır. Ben seni sevmişsem bir anda bu Rabbimin sevgiyi buraya koymasındadır. Adama para verdi ki beni sevdi. Sevmez. Sevgiyle parayla olmaz. Gönüller arasındaki muhabbetin sahibi Allah'tır. Sevgiyi oluşturan Allah'tır. Vardır onun sebebi. Vardır bir hikmet onun muhakkak.
Vardır bir hikmeti.
Onu bekleyen bir vakit vardır. Belki o tohum daha sonra muhabbete dönüşecektir. Belki o ahirette seni isteyecektir. Evet. Resulullah'ın hayatında görüyoruz çünkü. Yani kişi köle azat olunuyor. Peygamberimiz diyor ki artık azatsın diyor. Artık sen özgürsün, hürsün. Artık vatanına, memleketine, ailene dönüp gidebilirsin diyor. Ya Resulallah izin ver diyor. Ben senin yanında kalayım. Buyur. Bunlar hep sevgi. Bu başka türlü olacak olan bir şey değildir yani. Yani elle tuttuğumuz bir şey tamam. Ayak yürür gider tamam. Burun koku alır eyvallah. Ama sevgi nerede ya? Gönülde işte. Nasıl oluştu? Bir şey konuldu oraya. Bir şey konuldu arkadaş. Bunun başka türlü izahatı yok yani. Ne diyor? Çok sevdiğim sözdür. Gülü gülene ver. Kalbini sevene ver. Sevmek, sevilmek çok güzeldir ama değeri ancak değerini bilene ver. Ya öyle bir şey yani. Bazıları sevgi hak etmiyor. Bazıları sevgi ağır geliyor. Eyvallah kardeşim. Zorla sevgi olmaz. Eğer sevgi karşılık görmüyorsa sevdiğin insan, ona adım atıyorsun, muhabbet besliyorsun, gözleriyle sevdiğini ispatlamaya çalışıyorsun, gösteriyorsun. Adam bundan öküzün altında buzağı arıyorsa var gitsin. Ne diyor? Yine güzel bir sözdür o. Senin kıymetini bilene ömrünü ver gitsin. Bilmiyor mu? Yol ver gitsin. Güle güle. Gülene güle güle. Yer boş kalmaz. Unutmayın. Sen sevgini kalbinde tut. Onu sen bir efendim tohum gibi yetiştirsen onu. Onun sahibi çıkar. Sevginin sahibi çıkar. Allah layık olanlar onu nasip eder.
Öyle bir sevgi oluşur ki sonra o sevginin vermiş olduğu muhabbet ile insanın ahlakı bile değişir. İnsanın sözleri değişir. İnsanın bakışı değişir. Niye? Çünkü kır atın yanında duran olurmuş ya huyundan ya suyundan. Ya bu böyle bir şey yani. İnsan arkadaşının, dostunun dini üzeredir diyor Peygamberimiz. Ya din ya inne dine indallah İslam. Allah katında din İslam'dır. Ama İslam din yaşamaktır. Yaşanmayan bir din, din değildir. Bu din, bu Kur'an yaşanmak için inmiştir. Peygamberimiz kabuğuna çekilen iyi bir insan olarak kalmamış. Kabuğu çatlatmış, o güzelliği, iyiliği, sevgiyi paylaşmıştır insanlara. Paylaştığı için zaten İslam bu kadar çoğalmıştır. Bu kadar çoğalan bir İslam'ın özünde yine sevgi vardır. Allah-u Teala Hazretleri sevgiyi anlayabilmeyi, sevmeyi, sevilmeyi ve onun kıymetini bilebilmeyi sizlere, bizlere nasip etsin inşallah. Sevdiklerimize kalalım inşallah. Sevdiklerimize selam olsun inşallah. Lillahi Teala Fatiha.